Merhaba arkadaşlar, kanalımdan, mutfağımdan herkeslere selamlar. Daha önceden aşure yapmadıysanız bile kolaylıkla yapabileceğiniz o tarifi veriyorum. Aslında aşure yapmak hiç de zor bir şey değil. Sadece birkaç aşaması ve bir iki püf noktası var. Ve sizleri hemen videoma davet ediyorum. Güzel bir aşure tarifi paylaşacağım. Öncelikle aşuremi yaparken belirli ölçüde bir kase kullandım. Bu kasede bir kase nohut, bir kase kuru fasulye, bir çay kaşığı karbonatımızı geniş bir kaba alıp üstü basınca su dökelim. Şişmesi için bekleyelim. 2 kase buğday, 1 çay kaşığı karbonat, üstü basınca suyumuzu da döktükten sonra şişmesi için buğdaylarımızı, nohutlarımızı bekleyelim. Ardından şişen buğdaylarımızın sarı suyu çıkana kadar bir güzel yıkayalım. Yıkamış olduğumuz nohut ve kuru fasulyeyi düdüklü tencereye aldıktan sonra üstü basınca kaynar suyumuzu dökelim. Yarım saat sadece şişene kadar pişiriyoruz. Yarım saati geçmesin arkadaşlar. Ben burada ikisini birlikte pişirdim. Ayrı ayrı da pişirebilirsiniz. Buğdayları da aynı işlemi uygulayacağız. Nohut ve kuru fasulyemiz, buğdaylarımız pişene kadar biz de güzel bir şekilde diğer malzemelerimizi sıcak suyla ıslatalım. Ben burada ölçü olarak daha önceden de belirttiğim gibi hep bir kase kullandım. Bir kase kuru üzüm, badem, fındık, kayısı, incir hepsini aynı işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Sadece burada bademlerimizi sıcak suya ıslattıktan sonra kabuklarını çıkarıyoruz. Fındıklarımıza da aynı işlemi uyguluyoruz. Sıcak suda üstü basınca ıslatalım. Yarım saat bekletelim. Arkadaşlar burada sizlere bir püf noktası söyleyeyim. Aşure pişirirken sert olan malzemelerimizi sıcak suyla ıslatıyoruz. Yumuşak olan malzemelerimizi de soğuk suyla ıslatıyoruz. Kuru kayısımızı, incirimizi küp küp doğradıktan sonra soğuk suyla ıslatacağız arkadaşlar. Doğramış olduğumuz kuru kayısı ve incirimizi soğuk suyla ıslatalım. Aşureyi pişirirken buğday, kuru fasulye, nohutumu bir gece önceden ıslattım, pişirdim. Diğer malzemelerimi aşuremi bir saat kala ıslattım hepsini. Fındık, fıstık, badem bunları sıcak suyla ıslatıyoruz. Üstüne basa basa söyleyeyim arkadaşlar. Ve bütün malzemeler pişmeye hazır. Dediğim gibi kuru fasulye, nohut, buğdayı bir gece önceden pişirdim. Diğer malzemelerimi aşureme bir saat kala sıcak suda beklettim arkadaşlar.
Ve gelelim pişirme aşamasına. Geniş bir tenceremizin içine ıslatmış olduğumuz aşurelik buğdayımızı alalım. Üstüne 4 litre sıcak su ilave edelim. Ben bu ölçülerde tam 4 litre kullandım arkadaşlar. Burada sizlere tavsiyem kaynar suyla yapın. Kaynar suyla pişirme süresi her zaman azalacaktır. Buğdaylarımız bir yarım saat piştikten sonra üstüne hemen kuru fasulye ve nohutu ilave edelim. Buğdaylarımız piştikten sonra üstüne nohut ve kuru fasulyemizi de ilave edip bir 5-10 dakika pişirelim. Ardından sert olan malzemelerimizi sıralı bir şekilde ekleyelim. Fındık, badem, fıstık ve sarı üzümümüzü de ekledikten sonra bir süre daha pişirelim. Bütün malzemelerimiz kaynamaya başladıktan sonra 1 kilo toz şekerimizi de ilave edelim. Şeker eriyene kadar karıştıralım. Bütün malzemelerimiz, sert olan malzemelerimiz 1 saat piştikten sonra yumuşak malzemelerimizi ekliyoruz. Doğrayıp ıslatmış olduğumuz kuru kayısı, küp küp doğradığımız bir adet portakal kabuğu, bir tatlı kaşığı balımızı da ilave edip karıştıralım. Ardından ben burada ocağımı çok yüksek ateşe alacağım için küçük tüp kullanacağım arkadaşlar burada. Bütün malzemeleri karıştıralım. Ben burada yüksek ateşte pişirmeye başlayacağım. Yaklaşık 45 dakikada bu şekilde fokur fokur kaynatacağım. Burada kararmaması için kuş üzümünü ve incirimi daha sonradan ekleyeceğim. İndirmeye 10 dakika kala şişirmiş olduğum, böyle sıcak suda bekletmiş olduğum kuş üzümü ve incirimizi de ilave edip kuş üzümlerimiz şişene kadar sadece 10 dakika pişirelim.
Ve bizim aşuremiz pişti. Yemeğe servise hazır. Aşure piştiği gün lezzetlidir ama esas kıvamı ertesi gün bulur. İçindeki buğday, kuru baklagiller, meyveler zamanla suyunu çeker, tatlar birbirine karışır. Yani sabrederseniz her kaşıkta dolu dolu aromalı bir kıvam alırsınız. Aşurelerimizi kaselerimize aldıktan sonra dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben burada süslemek için fındık, incir kurusu, Antep fıstığı kullandım. Aşuremiz hazır. Unutmayın, aşure durdukça koyulaşır, lezzeti de güzelleşir. Siz de yapıp birkaç gün beklettikten sonra farkı göreceksiniz. Benim aşure eş dost için dağıtmaya hazır. Bu sene çok kişi nasiplendi. Rabbim kabul eylesin. Ve bir videomun da sonuna gelmiş bulunuyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarda kendi aşure deneyimlerinizi paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.